Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlere Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün nutkundan bir bölüm aktaracağız. Hazırsanız başlayalım. Buyurun. Bu heyeti temsiliye doğal olarak her an vardır. Yalnız bu heyeti temsiliyeden olup şu anda Sivas Kongresi heyeti temsiliyesine dahil olmuş bulunanlar varsa bunların Doğu Anadolu illeri Genel Kurulu'ndan istifa etmelerini talep etmek doğru olabilir. Sivas Kongresi bütün milletin çıkarlarını ve Doğu Anadolu illeri Temsil Kurulu da yalnızca Doğu Anadolu illerinin haklarını ve çıkarlarını korur. Temsil Kurulu'nun yetki meselesi esas ruhunu teşkil etmektedir ki bu konuda şimdiden acele edilmemesi hususunda sizinle tamamen hemfikirim. Temsil Kurulu tekliflerinin 1'den 5'e kadar olan maddelerine gelince bunların değil sorulmasını, hatta beyanname halinde veya bir temenni şeklinde bile yayınlanmasını fazla görürüm düşüncesi de bulunuyordu. Trabzon'da Servet Bey'e yazdığımız cevabi telgrafta Kazım Karabekir Paşa'ya verdiğimiz cevaptan da bahsedeyim. Servet Bey'e yazılan telgrafname şuydu. Trabzon'da Servet Beyefendi. Trabzon Genel Merkezi'nden sorulan fikre henüz yanıt gelmedi. Bu husus ayrıca Kazım Paşa Hazretlerinden de sorulmuştu. Görüşlerin birleştirilmesine neden lüzum görüldüğü tabii ki anlaşılamamıştır. Sırayla ortaya konan görüşlerinize aynı sırayla aşağıdaki gibi yanıtları sunuyoruz. Öncelikle Sivas Kongresi'nin genel bir kongre olacağı herkesin bildiği bir şeydi. Bunun sizce başka bir mahiyette anlaşılmakta olduğunu şimdi ilk defa sizden duyuyorum. Temsil Kurulu meselesine gelince, bu kurul aslında Erzurum Kongresi'nin seçtiği ve kabul ettiği bir heyettir. Halen bendenizle beraber Rauf Bey, Bekir Sami Bey, Raif Efendi, Şeyh Hacı Fevzi Efendi Sivas'ta hazır bulunmaktadırlar. Daha 4 üyemiz noksan olmakla beraber çoğunluk vazifesini yapmaktadır.
Bu noktanın da zat-ı âlilerince bariz bir şekilde bilindiğine şüphemiz yoktur. Çünkü sizi de görevin öneminden dolayı daha Erzurum'dayken davet etmiş ve diğer arkadaşların beraber götürüleceği bildirilmişti. Sivas Genel Kongresi'nin yönetmeliğimizin 8. maddesi gereğince bazı üyeler ile temsil heyetimizi takviye edebileceği beraber söz konusu olmuş ve bunda da bir yanlışlık görülmemiş, aksine genel birliği temsil için bu gerekli sayılmıştı. Sivas Genel Kongresi'nde bundan başka bir şey yapılmamıştır. Merkezi hükümet ile haberleşmenin kesilmesi esas kararlarımızın 4. maddesinin dışında değil, içinde ve hatta o içeriğin kapsayamayacağı akla gelmeyen hıyanet şeklindeki nedenlere dayanır içeriktedir. Esasen bu emrivakiyi yapan biz değil, merkezi hükümettir. Şifre telgrafnamemizin içeriğinin gereği zorunlu bir iştir. Bundan hiçbir surette vazgeçmeye olanak yoktur. Biz uygulama konusunda olurunuzu almayı bir görev saydık. Uygun görüp görmemek sizce takdir olunacak bir keyfiyettir. Yalnız şunu da arz edeyim ki bugün bütün Anadolu ve Rumeli'nin birlikte harekete mecbur olduğu bir istikamette azınlığın değil çoğunluğun rızasına tabi olmak ve azınlıkları bu tabiyete döndürmek kesin zorunluluğu vardır. Görev ve yetki meselesi hakkında daha makul bir görüşünüz varsa lütfen bildiriniz. Tutulması zorunlu görülen bugünkü hareket tarzı dikkatle incelenirse tamamen yönetmeliğimize ve Erzurum Kongresi esas kararlarına uygundur. Bunun dışına çıkıldığı bir noktayı göremiyorum. Dolayısıyla sizlerin kendinizi dışarıda bırakmak istediğiniz yönetmelik ve malum kararlar üstündeki icraatın izah edilmesini rica ederim. Bugün kaçınılmaz bir hareket varsa o da merkezi hükümetin millet ve memleketin mukadderatını alçakça İngilizlerin arzusuna bırakması ve kendi çıkarlarına kurban etmesidir. Buna karşı buraca alınacak karardan başka bir karar alınmasına imkan varsa lütfen bildiriniz. İmza Mustafa Kemal.
Kazım Karabekir Paşa'ya da verdiğimiz ayrıntılı yanıtın girişi aynen şöyle. Servet ve İzzet Beylerin temsil heyetinin Trabzon merkez heyetinden sorduğu konulara yanıt olarak çektikleri açık telgrafname alındı. İçeriğinin açık olarak duyurulması sakıncalı olan bu görüşleri temsil kurulu tamamen Servet ve İzzet Beylerin şahsi görüşleri olarak kabul eder. Temsil kurulu tamimen talep ettiği görüşleri İzzet ve Servet Beylerden değil, yönetmelik gereğince Trabzon Heyeti Merkeziyesinden talep etmiştir. Servet ve İzzet Beylerin görüşlerini ihtiva eden, içeren hususi telgrafnamede sizden hem kendilerine ve hem de temsil kuruluna cevap olmak üzere ortaya konulan görüşler hakkında da aşağıdaki izahata lüzum görülmüştür. A. Öncelikle adı geçenleri malumunuz olan görüşlere sevk eden asli fikri keşfetmek ne yazık ki temsil heyetince mümkün olamamıştır. B. Yönetmeliğin dördüncü maddesi içeriği geçici bir idare kurulmasının sebep ve koşullarını izah eder. Halbuki malum son ihanet karane vakalar sebebiyle alınmış ve alınması lüzumu hakkında görüş sorulmuş olan tedbirler hiçbir vakit geçici idare teşkil etmek gayesine yönelik değildir. Dolayısıyla bu hususta dördüncü madde arasında münasebet aramaya gerek yoktur. Önlemler padişaha doğrudan doğruya durumun arzına yol bulmak ve meşru bir kabinenin iktidara gelmesini istemek amacına yöneliktir. Sivas'ta toplanan kongre, Batı Anadolu delegeleriyle Erzurum Kongresi'nin genel kurulu, dolayısıyla bütün Doğu Anadolu illeri adına yetki sahibi olmak üzere kongrenin kararına uygun olarak seçilen özel bir heyet bulundurmakla Sivas Kongresi'nin tabii ki bütün Anadolu ve Rumeli adına ve bütün milleti temsil etmek üzere genel bir kongre halini almıştır. İş bu kongre Erzurum Kongresi kararlarını ve teşkilatını aynen fakat tabii ki genişleterek kabul etmiş ve sonuçta Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti kapsamlı ünvanı altında genişletilerek birleştirilmiştir.
Yönetmeliğin 3. maddesi ve kongrenin esas kararları zaten bu yüce gayenin teminini kat'i emel olarak göstermiştir. Sivas Umumi Kongresi, Erzurum Kongresi'nde Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti namına seçtiği Temsilciler Kurulu'na tamamen itimat sunmuş, aynen Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti için temsil kurulu olarak kabul etmiştir. Buna göre Sivas Umumi Kongresi'nin kararları başka, Erzurum Kongresi'nin kararları başka ve Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin temsil heyeti başka ve Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin temsil heyeti başka gibi başkalıklar ve ayrılıklar elbette söz konusu olamaz ve bunun söz konusu olması şüphesiz ki pek samimi olan birlik maksadımız ve mukaddes gayemiz için son derece zararlıdır. Bu takdirde birbirini ilga eden, yani ortadan kaldıran heyeti temsiliyeler olmadığı gibi birine dahil olunca diğerinden istifasını talep etmek doğru olabileceği üyeler de mevcut değildir. Bugün bütün Anadolu ve Rumeli'yi kapsayan cemiyetimizin Sivas'ta bulunan yegane Temsilciler Kurulu'nun Erzurum Kongresi'nde yönetmeliğin özel maddelerine uygun olarak seçilmiş 9 zattan 5'inin huzuruyla vazife yapmaya devam etmektedir. Hakları ve selahiyeti, yani yetkileri ve çıkarları Doğu Anadolu vilayetlerinden tabii ki hiçbir şekilde az olmayan Batı Anadolu'nun haklı ve meşru olan görüşlerini ve tekliflerini nazar dikkate almayarak onları mutlaka tabi vaziyette bulundurmaya kalkışmak bizim aklımızın bir türlü kabul edemediği hususlardandır. Bu sebeple temsilciler heyetimiz 6 üye eklenmesiyle takviye edilmiştir. Yayınımız burada sona eriyor. Sonraki yayınımızda buluşabilmek umuduyla hoşçakalın.